Siyonizm dünyası eşittir küfür ve inkar dünyası. Sevgili izleyiciler, Siyonizm ifrit bir yapıdır. İsrail Yahudisinin de omurgasını oluşturmaktadır. Küfür alemini teşkil eden bu yapının ruh ve bedenin kölesi de emperyalizmdir. Bir bütün olarak tek düşmanları vardır, o da İslam alemidir. Yani İslam'ın yegane tartışılmaz düşmanıdırlar. Günlerdir burada bu yapıyı anlatmaya çalışıyorum. Söylediklerimiz Siyonizmin insanlık dışı vahşiliğinin, dehşetinin karşısında az kalıyor. Anlatımlar kifayetsiz diyebilirim. Çünkü Siyonizm denilen şiddetten, küfürden, kan ve gözyaşından beslenen anlayış, kelimelere, cümlelere sığmaz bir çürümüşlüktür. İşte bu çürümüşlüğe karşı İslam dünyasının çok ama çok uyanık olması gerekir. Meseleyi ben Müslümanım, o kafirdir, ben inanıyorum, o inanmıyor diyerek geçiştiremezsiniz. Böyle bir fikriyatla da bakamazsınız. Baktığınız an zafiyete düşersiniz. Siyonizm sizi gafil avlar. Onu sindirmek, üstesinden gelmek, yer küresinde insanların kalbinden, beyninden unutturmak, yok etmek için Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini diri tutmanız gerekir. O hükümleri hayatın her anına ve seviyesine adapte etmeniz lazım. İslam dünyası tüm müştemilatıyla ona uymalı, yaşamalı, okumalı, idaresinde nüfuz edici olmalı ki Siyonizm bir daha bu coğrafyada yeşermesin, bitip tükensin. Küfür denilen illet toplumda yer edinmesin, sulh ve huzur hakim olsun. Aksi takdirde denir ya, kurt dumanlı havayı sever misali, bu sinsi ve şeytani ruhu karakterinde taşıyan insanlığın ve İslam aleminin yegane düşmanı Siyonizm varlık göstermeye başlar. Tıpkı hali hazırda Orta Doğu'yu kan gölüne çeviren varlığı gibi yıkımlara neden olmaya başlar. Dün mecliste terör oturumu vardı. Milli Savunma ve Dışişleri Bakanları mecliste ve Suriye, Irak'ta yürütülen terörle mücadele konusunda bilgilendirme yapıyordu. Eski MİT Başkanı hali hazırda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın şu ifadesi pür dikkat çekiciydi. Gazze'de başlayan savaş sarmalının giderek daha büyük bir girdaba dönüşeceğinin ön habercisi olduğunu görmek yanıltıcı olmasa gerek. Bu ifadenin mevhumu muhalifi, Siyonizmin yaktığı ateş Orta Doğu'yu alev topuna çevirmek istiyor. Demek ki uyanık olmamız lazım. Ama gel gör ki içimizdeki fitne üreticileri hakikatlere karşı üç maymun oynuyorlar. Tıpkı İslam dünyasının yekun şekilde Siyonizme ve onun maşası olan A B D emperyalizmine sükût kesildikleri gibi. A B D ve İngiltere birlikte Yemen'de Husileri vuruyor. Peki sesini çıkaran bir İslam ülkesi var mı? Yok. İşte Siyonizm, işte emperyalizm. Bu sükût kesilene ortam karşısında iştahlandıkça iştahlanıyor, palazlandıkça palazlanıyor. Demek ki İslam dünyasının ve insanlığın yegane düşmanı olan Siyonizme ve onun kölesi, uşağı durumunda olan emperyalist A B D ile Avrupa Birliği'nin küfür sistemlerine karşı teyakkuzda olmamız lazım.
yirmi dört saat yediden yetmişe kadar. Sinsi ve gizli bir düşmandır. İnsanların hayatına, toplumların hayatına gizlice kendini sızdırabiliyor, cıva gibi. Aynı kalıba giriyor. Kısa sürede o ülkeyi ve o toplumu asimile edebiliyor. Bugün Türkiye dahil İslam dünyasının ekseriyetindeki yönetimler, işleyiş ve uygulamalar tamamen bu yapının lehine işliyor. Faizinden tut kumarına kadar, içkisinden tutun da fuhuşuna kadar her şey müptezel bir halde neredeyse meşruiyet kazanmakta, kazandırılmakta. Bu da küfrün menbaı olan Siyonizmin işine geliyor. Buradan kendine sermaye çıkarıyor. İnsanları aldatarak kendi tarafına çekiyor. Şaşalı ve oyunlu bir hayatla insanları köle haline getirtiyor. İşte bu gaflet ve delalet uykusundan artık uyanılmalıdır. Günlerdir ısrarla dile getirmek istediğim hakikat de bu. İslam dünyası kaybettiği benliğini yeniden kazanması lazım. Ecdadını, atasını, milli ve yerli kültürünü yeşertmelidir. Yeniden diriliş ruhuyla, iman meşalesiyle Kur'an-ı Kerim'in ilk emri olan Allah'ın adıyla oku şiarını geliştirmelidir. Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar neyle dünyaya hükümran oldular? Viyana kıyılarına kadar at koşturan ecdadın siyaseti neydi? Onu kendine rehber edinmelidir. Bu itibarla İslam dünyası yediden yetmişe kadar öncelikle İslam hakikatlerine sarılmalıdır. Sağ eline İslam hakikatlerini, sol eline de teknolojiyi alıp geliştirmesi gerekir. Göklere uçmak, aya gitmek gibi çok çabuk ve kapsamlı bir şekilde kendini geliştirmelidir. İlimle, teknolojiyle, imanla ve toplumu helal ve haramla tanıştırmakla Siyonizmle baş edebilirsin. Emperyalizme diz çöktürebilirsin. İlkokulun birinci sınıfından tutun da üniversiteye kadar hayatın son nefesi dahil olmak üzere eğitim öğretimde iman şuuru olmalıdır. Aksi takdirde her ne söylenirse söylensin lafı güzafta kalır. Sevgili izleyiciler, yazıyoruz, çiziyoruz, anlatıyoruz. Bizim söylediklerimiz yalnızca kendi ihdas etmiş olduğumuz kelimeler ve konular değildir. Konuştuklarımız hep Kur'an paralelinde, Kur'an'dan süzülen manalardır, hadisten süzülen anlamlardır. Bilelim ki su uyur, düşman uyumaz. A B D'nin bugün küresel güç olması, emperyalizmin baş aktörü olmasının özünde yatan teknolojidir. Peki İslam dünyası neden teknolojiyle hemhal olmuyor? Kaldı ki İslam dini teknolojinin ta kendisidir. Şahsi ibadetler dahi bir minval üzere yapılıyor, manevi bir teknolojidir bu. Nitekim önce kendimizi temiz tutuyoruz. Bunun için de abdest alıyoruz, taharet alıyoruz, elbiselerimizi temiz tutuyoruz. Sonra da namaza duruyoruz. Allah'ın huzuruna çıkma hali temizlik halidir. Bu fiziksel olarak böyledir. Gerek namazın rükûunda gerekse de yaşamın her alanında gerekli olan kalbi temizliktir. İbadet hem fiziksel hem de mana itibariyle kalbini Allah'ın huzuruna çevirmektir. Bu Müslümanın olmazsa olmazıdır.
Yoksa şekli olarak dostlar alışverişte görsün misali rastgele ibadetlerle, kandırmacalarla Müslümanlık olmaz. Müslümanlığın ruhu hakikattir, ciddiyettir ve uygulamadır. Kur'an'ın hükümleri bunu bize emrediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptıkları da bunu bize gösteriyor. Sadece lafı güzafla ben Müslümanım demekle iktifa edilmemesi gerekir. Ailelerin yediden yetmişe kadar onunla tanışması lazım. Yoksa lafla peynir gemisi yürümez. İslamsız bir İslam dünyasının varlığı söz konusu olamaz. Küfür dünyasına karşı eziklik içerisindedir. Neden mi? Çünkü İslam'la yaşanmıyor da ondan. En derin saygı ve sevgilerimle.